Selamlar gençler, tamamen ücretsiz bir şekilde reklam izleyerek internetten 5-10 dolar civarında para kazanacağız. Nasıl yapabiliriz? Hemen detaylara geçelim. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim ama öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Bu videomuzda hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi ve reklam bulunmuyor arkadaşlar. Tamamen bir arkadaşımızın tavsiyesi üzerine para çekim işlemi yapmış. Bir kanıt yolladı bana. Ben de onu görerek bu videoyu çekiyorum. Yani şu anda para çekim işlemi yapılıyor. Hem ücretli hem de ücretsiz bir şekilde buradan para kazanabiliyoruz. Reklam izleyerek para kazanacağız. İsteyen arkadaşlar da yatırım yaparak para kazanabilir ancak kesinlikle tavsiye etmiyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde kullanım bulunduğu için buradan ücretsiz bir şekilde para kazanıp cebimize koyacağız. Peki nasıl yapabileceğiz? Hepsini şimdi tek tek göstereyim sizlere. Açıklama kısmına link bırakıyorum. Oradan sisteme gelebilirsiniz. Hemen kayıt olma aşamasını göstereyim. Sitemiz arkadaşlar Rusça. Sol üst taraftan İngilizce de çevirebilirsiniz. Şöyle İngilizce çevirelim. Önceden sizlere İngilizce veya Rusça siteleri zaten çokça tanıtıyordum. Bu sitemizde yine İngilizce. Ücretsiz bir şekilde kazanacağız ve gerçekten çok kolay arkadaşlar. Öncelikle kayıt olma aşamasını göstereyim. Kayıt olma aşamasında bir e-posta ve şifre yazıyorsunuz. Başka hiçbir şey yazmıyorsunuz. Bu kadar kolay bir şekilde kayıt oluyorsunuz. Sonra sisteme giriş yapalım ve devam edelim. Siteye girdiğinizde sizi bu şekilde bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Birazcık karışık gözükebilir ancak hiçbir şekilde karışık değil. Gerçekten çok kolay. Öncelikle şundan bahsedeyim. Sistemin en güzel yanı arkadaşlarınızı davet ederek buradan ekstra gelirler elde edebiliyorsunuz. Ne kadar? Her davet ettiğiniz kişi başından 3 dolarlık bonus alıyorsunuz. Şimdi bu bonusların karşılığı ne kadar denk geliyor onu da sizlere göstereceğim. Ancak her kişiden 3 dolar kazanmak gerçekten güzel. Daha öncelerinden 5 dolardı. Şu anda 3 dolara düşürmüşler. Sistemin daha uzun vadeli gitmesi açısından mantıklı bir işlem. 3 dolar, 3 dolar, 3 dolar şeklinde parayı cebimize koyabileceğiz. Tamamen ücretsiz. Bu cepte bulunsun. Referans kısmını zaten ilerleyen kısımlarda da yine anlatırım. Bunun haricinde ne bulunuyor? Şöyle arkadaşlar, şimdi ilk girdiğinizde siz de burada muhtemelen hiçbir miktarda para yazmayacaktır. Tamamen 000 şeklinde gözükecektir. Bu otomatikman arkadaşlar sistemi kapatsanız bile, yani siteyi kapatın, birkaç gün girmeyin, size ücretsiz bir şekilde para kazandırtıyor. Hiçbir şey yapmasanız bile. Ancak kazandırdığı miktar çok düşük. Peki ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle şunlardan bahsedeyim. Telegram grupları ve VK grupları var. Bizim Facebook gibi Rusların da VK grubu var. Buralara tıkladığınızda size ücretsiz bir şekilde para veriyor arkadaşlar. Bu yaklaşık ne kadardı unuttum. Ancak 5-5-10 dolar şeklinde olabilirdi. Gerçekten miktarı hatırlamıyorum. Buralara tıklayın. Hatta girmenize bile gerek yok. Sadece tıklamanız yeterli oluyor. Sonrasında size bonus para olarak 11 dolarlık bakiye veriyor arkadaşlar. Tamamen ücretsiz bir şekilde. Bu bakiyenin her gün %0.01'ini size geri veriyor. Bakın her gün %0.01. Referans kazarsanız mesela atıyorum 100 referansınız var ve size 300 dolar bonus verdi. 300 doların karşılığı %0.01'den hesaplarsak, hatta hemen bir hesaplama yapayım ben.
Her gün ücretsiz bir şekilde 3 dolar kazanabiliyorsunuz. Bakın hiçbir şey yapmadınız, sadece referans kastınız ve her gün 3 dolar kazanıyorsunuz. TL olarak ne kadar ediyor? Doları 15 TL'den alırsak yani her gün hiçbir şey yapmadan, bakın daha reklam bile izlemedik. Asıl parayı reklamdan kazanacağız. Hiçbir şey yapmadan 45-50 TL kazanabilirsiniz referanstan. Bunun haricinde asıl kazanca geçelim. Referansı Telegram grubu olanlar, YouTube kanalı olanlar kullanabilir. Buralardan iyi miktarda kazanç elde edebilir. Bunun haricinde ne bulunuyor arkadaşlar? Asıl kısım burası. Reklam izleyip para kazanma. Bunu herkes yapabilir. Başka hiçbir şey yapmadan reklam izleyip para kazanacağız. Bakın miktarları sizlere göstereyim. Her bir reklamı izlediğinizde 0.001 dolar kazanıyorsunuz. Ve bu reklamın süresi 30 saniye. Hiçbir şey yapmıyorsun. Reklamı açıyorsun ve bekliyorsun. Başka bir şey yapmana gerek yok. Bak göstereyim hemen, çok basit. Buradaki tuşa basıyorsun. View tuşuna bastın. 30 saniye bizi bekletiyor. Bakın ekranda normalde bir web sitenin açılması lazım. Ben de pop-up'lar engelli olduğu için zaten site gözükmedi bile. 30 saniye bekleyeceğim. Zaten 20 saniye kaldı. Sonrasında bana ücretsiz bir şekilde 0.001 dolar kazandırtıyor. Hatta sıfırı fazla söyledim. Tamamen ücretsiz. Bak hiçbir şey yapmadım ya. Gerçekten çok güzel. Bu tarz sistemleri ara ara sizlere tanıtacağım. Reklam izle para kazan. Türk siteleri bunlar genelde para ödemiyor. Ancak bu yabancı sistemler sizlere kesinlikle parayı ödüyor arkadaşlar. Yazmamı istediği bir kod var. Ne istiyor? 57'ye tıklamamı istiyor. 57'ye tıkladım ve web siteye döndüğümde F5 atıyorum. Hatta şöyle bir bakalım. Evet, şu anda para geldi olarak gözüküyor. 0.07 dolara çıktı bakayım. Gördüğünüz üzere 0.066 idi, 0.077'ye çıktı. Ücretsiz bir şekilde tamamen bu şekilde para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok kolay. İsteyen arkadaşlar Telegram'a girip buradan da işte diğer insanlarla konuşabilir, yetkililerle konuşabilir, ödemelere bakabilir, her şeye bakabilir. Sadece tek reklamdan bu kadar kazanıyorsunuz. Diğer reklamlarda izleyerek daha fazla da para kazanabiliyorsunuz. Peki para çekim işlemi ne durumda? Hemen onu da sizlere göstereyim. Para çekim işlemini yapabilmeniz için şöyle bir kural var arkadaşlar. Output'a bastığınızda, yani withdraw kısmına bastığınızda 0.1 dolar olması gerekiyor. Minimum 0.1 dolar çekebiliyorsunuz. Ben şu anda çekemiyorum ancak kanıtı şu anda ekranın bir küçülerini koyarız arkadaşlar. Editör arkadaş da unutmazsa size bir çekim kanıtı göndereceğim. Payeer'e, Kiwi'ye veya Perfect Money'e paranızı çekebilirsiniz. Şu anda ben çekim işlemini yapamıyorum. Çekim işlemini yapabildiğim zaman bunun videosunu tekrardan çekerim. Şu anda dediğim gibi zaten para çekim işlemi yapılabiliyor. O yüzden sistemi sizlere tanıtmak istedim. Bunun haricinde operasyonlar kısmına geldiğinizde yaptığınız işlemler gözüküyor arkadaşlar. 5 dolar, 3 dolar ve 3 dolar şeklinde bana bonus paralar vermiş. Şu anda zaten reklam izleyerek de 0.01 dolar daha kazandım. Ücretsiz bir şekilde buradan para kazanabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Referans kazancı çok güzel. Buradan ek gelirler elde edebiliyorsunuz ve bununla birlikte hani ücretsiz bir şekilde siz siteyi kapatsanız bile para kazandırmaya devam etmesi çok iyi. Sistemi kullanmanızı tavsiye ederim. Bunun haricinde atıyorum ki bir web siteniz vardır. Bunun reklamını yapmak istiyorsunuz. AdWords kısmına geliyorsunuz. Siz de buraya sitenizi ekleyerek reklam yaptırabilirsiniz. Cebinizdeki bakiye ile de web sitenizin reklamını yapmış olabiliyorsunuz. Sitemizin tanıtımı bu kadardı arkadaşlar.
Çok fazla detaya gerek yok. Zaten burada reklamlar var. İsterseniz buradan kategorileri seçip kategoriye göre reklam izleyip ona göre de para kazanıyorsunuz. Yüzlerce reklam var. Her gün bu reklamlar yenileniyor. Siz istediğiniz kadar izleyebiliyorsunuz. Sınır yok. İstediğini yap. Her şey sana kalmış. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.